Ekber, sen Remzi'nin arkasından gireceksin, tamam mı? Şurada asker gibi dur ve hiç kımıldama.
Lafım yok mu?
Şimdilik yok, sonra bakarız.
Peki Klaus abi.
Köpenik Belediye Başkanı siz misiniz?
Elbette, ne demek oluyor bu?
Oturun, oturun. Sizi tutukluyorum. Sizi merkeze götürmekle görevlendirildim. Lütfen hazırlanın. Kasadaki paralar...
Anlamıyorum. Herhalde bir yanlışlık olacak.
Aman Allah'ım! Neler oluyor burada? Vah benim zavallı kocam! Ama memur bey!
Hanımefendi, çok özür dilerim. Son derece hoş olmayan bir görevim var. Sayın eşinizi merkeze götürmek zorundayım. Geri kalanını kocanız size anlatır hanımefendi.
Aa, hiçbir şey anlamıyorum.
Anlamıyorum, onun karakolda ne işi olabilir ki?
Zannederim idari işlerde bir takım usulsüzlükler olmuş.
Ne olabilir efendim?
Aman Allah'ım, ne korkunç! Demek bu akşam eve de gelemeyecek!
Hayır.
Hiç zannetmiyorum hanımefendi.
Bunlar kasa defterleri. Bunlar da kasadaki paralar. dört bin kırk iki mark elli fenik efendim.
Sağ ol. Bunlar şimdilik benim muhafazam altında. Ben bunları kontrol ederim.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Zannederim düzenli tutulmuşlardır.
Yürü yürü hadi bakayım yürü.
Olmuyor, olmuyor!
Allah Allah.
Biraz daha canlı Remzi!
Aa.
Ekber!
Buyur abi.
Şuradan bana bir süt alıversene.
Olur abi. Ya bir tane süt versene.
Ee, bir dakika. Bitte schön, Herr Polizei.
Ich möchte ein Milch.
Ja. Bitte schön. Noch was?
Danke. Tschüss.
Tschüss. Herr Polizei. Başka bir şey istiyor musunuz?
Yok yeter.
Çöz Ekber!
Tschüss Klaus abi.
Hadi oyna bakalım, oyna.
Bitte schön. Ee, gibt's was?
Ay. Şşt! Şşt! Lan! Oğlum, senin Affedersin için gelmesin. Bilmem. Olur mu olur. Ee, affedersin.
Bitte schön.
Bitte schön.
Ein bir.
Eine Mark neunzig, bitte.
Eine Mark neunzig bitte.
Danke.
Eine Mark neunzig bitte, Herr Wachtmeister.
Wo kann ich hier stehen bleiben? Ich muss ganz schnell da drüben hin.
No problem, no problem.
Dankeschön, auf Wiedersehen.
Tschüss.
Einen Moment. Bitte schön, ein Polizist.
Moment mal, ich möchte zahlen.
Einen Moment.